Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber virüs oyununu oynuyoruz ve ismimizi koyduğumuza göre başlayalım.
Muchas gracias, afición.
Arkadaşlar bence nerede Arabistan'da başlayalım.
Este es para vosotros.
Ronaldo'ya bulaşacak. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ronaldo'ya bulaşacakmış. Evet arkadaşlar. Bakalım bakalım neler varmış. Arkadaşlar puanımız 8 olmuş. Hemen şu özelliği açalım ya. Ne başarılı bir şekilde gelişmiş. Wow.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Çok zor arkadaşlar bu oyun ya. Nasıl yapacağız? Bir de Ronaldo hastalan. Oha arkadaşlar, virüsümüz çok bulaştı Arabistan içinde. Artık Ronaldo her şey dediğinde hastalık artıyor bence abi. Şöyle yapalım. Bak arkadaşlar, hastalığımız Çin'e bulaştı. Hadi bakayım. İran'a da bulaşmış bu arada. Suriye'ye falan da bulaşmış. Gittikçe yayılıyor arkadaşlar virüs ya. Ne yapacağız bilmiyoruz. Şimdi de şunu yapacağım. Arkadaşlar Brezilya'ya da bulaştı. Arkadaşlar Neymar şu an çok üzgün. Meksika'ya da bulaştı. Kanada'ya da bulaştı. Türkiye'ye de, Avusturya'ya da, her yere bulaşıyor. Messi'ye de bulaştı. Oh my god. Bu ne lan? Filipinlere mi nereye? Ha, Endonezya'ya bulaştı. Filipinler şurası. İngiltere'ye bulaştı. Oğlum bu virüs her yere bulaşıyor lan. Madagaskar'a falan da gitti. Norveç'e mi nereye gitti? Almanya'ya gitmiş. O Japonya'ya da gitmiş. Dokunamadım ya. Şimdi ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Bunu yapalım. Yani baksana neredeyse zapt edilmez yani. Tüm iklimlerde ayakta kalıyormuş. Çok iyi. Arkadaşlar koyunu açacağım. Koyunlara koysun. Koyunlar yani koyunlar. Evet. 2 puanımı ver bakayım oyun. Yoksa hastalığı bulurlar. Yani koyun yapınca kırsal alanlara hastalığımız gidiyormuş. Arkadaşlar hastalığımız çok yayılmaya başladı. Siz yokken arkadaşlar bunları yaptım falan. Bunları çok yapmadım. Koyun zaten yapmıştık. Şu ikisini yaptım. Hastalığımız çok hızlı ve çok yayılıyor arkadaşlar artık. Sivrisinek sesi duydum. O zaman sivrisinek yapacağım.
Wow, oh my god. Bunu da mı yapsam? Yoksa bunu mu? Önce bunu yapayım. Hiç sıcak yerlere çok bulaşmadı. Yani şuraya falan bulaşmadı. Grönland'a gitmemiş hala. Hayır. Olamaz. O zaman bunu da yapacağım. Arkadaşlar hastalığımız yine çok yayıldı. Biriktireceğim. Sonra belirtileri yapacağım. Ve herkes ölecek. O arkadaşlar Grönland'a da bulaştı artık. Gördüğünüz üzere. Yani her ülkeye bulaştı sanırım. Bilmiyorum. Arkadaşlar herkes hastalığa yakalandı.
Oh no!
Şimdi ne yapacağız? Yapacağımız şey arkadaşlar, buradan her şeyi full ölümcülük yapacağız.
Oh my god!
Ölün lan. Ölün lan. Aa, puanımız yetmedi. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi herkes ölmeye başlayacak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi artıracağım. Evet, o benim annemin sesine benziyordu. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.